Sayın Cumhurbaşkanım, değerli bakanlar, milletvekillerim ve başkanlarım, hepiniz de Denizli'ye hoş geldiniz. Ben 1981 yılında Denizli'nin Yatağan kasabasında doğdum. Ortaokul ve lise hayatımı orada bitirdikten sonra şu anda Türkiye'nin tekstilde en büyük firmalarından birisinde işe başladım. Eğitim almak için başladım. Makine eğitimi alarak başladığım iş yerinde daha sonra yükseldim. Kendi imkanlarımla yükselerek 2013 yılında artık kendi işimi kurmak için oradan ayrıldım. Çıraklığını yapmadığın işin patronu olamazsın diye bu sözden yola çıkarak kendi sektörümde bir işe atıldım ve tekstil firmamı kurdum 2014 yılında. 2020 yılına kadar Denizli'ye değer katmış büyük, büyük tekstil firmalarına fason işçilik yaptım. Daha sonra şu anda Türkiye'nin en büyük tekstil firmalarından birine üretim yapmaya başladım. 2020 yılının Mart ayında KGF destekli bir kredi kullanarak orada kendime sermaye yaptım ve o sermaye ile üretime başladım. Şu anda yıllık 300 bin nevresim takımı üretiyoruz. Yanımda ilk başlarken 8 kişiyle başladığım iş yerimde şu an 100 kişi çalıştırıyorum. Öyle. Buraya gelmekteki amacım, ben de buradaki arkadaşlar gibi bu sıralardan geçtim. İşçi olarak çalıştım. İlk eğitim olarak başladım, makine yaptım. Sonra ambalaj bölümünde sizler gibi bütün bölümlerde çalıştım. Ve hayal ettim, kendi işimi kurdum. Sizler de hayal etmekten çekinmeyin. Her zaman hayal edin ve hayallerinizin peşinden koşun. Kadın olarak devletimiz her zaman arkamızda. Teşviklerden yararlanabilirsiniz. Bazen SGK teşviği alıyoruz, bazen KOSGEB'ten teşvik alıyoruz, KGF teşviği. Devletimizin gerçekten de iş yapmak isteyen herkese çok teşvikleri var. Buradan herkese teşekkür ediyorum.